Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Hepinizin bildiği üzere sürekli sokaklardayız, röportaj yapıyoruz. Birçok seçmen, siyasi ve kişi AK Parti ve MHP'nin artık seçimde kaçma lüksü kalmamıştır. Bu sene içinde ülkemiz bir seçime ihtiyaç duyuyor diyorlar. Biz de seçmenlerimize sizce 2022 yılı içinde bir erken genel seçim olur mu olmaz mı diye soracağız. Ya da ülkemizin bir seçime ihtiyacı var mı yok mu? Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir, yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Başlıyoruz. Bazı kişiler 2022 yılı içinde ülkenin bir erken seçime ihtiyacı var, mecbur olacak diyorlar. Sizce bir seçime ihtiyacımız var mı yok mu efendim?
Vallahi bence yok.
Bir şey demeyeceğim.
Erken seçime ihtiyaç var.
Katılmıyorum.
Erken seçim lazım değil.
Değil.
Ya bırak.
Var ama bunu sadece bir partinin değil, birçok partinin koalisyon yapıp da o şekilde görüşmesi lazım, yapılması lazım. Acil bir erken seçim şart.
Efendim?
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Olmalı bence.
Erken seçim olabilir aslında.
İhtiyaç var.
Hemen olsun.
Olsun olsun. Bir değişsin hele, bir ülke bir değişsin hele. Bakın bu sefer ne olacak?
Tamam, deneyelim onu.
Tabii deneyelim.
Yok.
Abi.
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
2023'te olacak galiba, erken de olmalı herhalde.
Lazım olur, olmayabilir abi.
Abo kokuna kadar hemen.
Hemen.
He, hemen.
Olmalı mı?
%1 ihtimal bile yok bence. Çünkü niye iktidar kendi ayağına sıksın?
Mecbur
O zamana kadar yok yok. O zamana kadar zaten mecbur kalacaksa gidecektir demektir. Ama kendileri vakit kazanıp piyasayı düzeltmek için mücadele verecektirler diye inanıyorum.
Seçim olsun diyenler var. Bu görüşe katılıyor musunuz? Çünkü artık AK Parti yönetemeyecek 2023'e
Erken seçim olsun diyorum yani.
Yok.
Zamanında.
Yok, zamanında olsun.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok.
Erken seçime ihtiyacımız yok ki. Hükümetin gitmesi lazım zaten. Şimdi Yok yok, komple gitmesi lazım.
Hükümetin gitmesi için erken seçim olması lazım.
Kökten.
Tam seçimde kazanırlarsa giderler.
Ya seçimi niye bekliyoruz ki ya? Bıraksınlar koltuğa gitsinler. Ne?
Bıraksınlar.
Tabii koltuğunu.
Eyvallah ama bu demokrasi seçim. Seçim kaybederse.
Demokrasi de onlar demokrasiyle mi davranıyor? Hani adalet mi var? Nerede var adalet?
Vallahi aslında var ama yine Türkiye'nin bir yıkım olacak.
Var. Erken hemen hemen olsun.
Var.
Hemen olsun.
Aynen var.
Erken seçim.
Erken lazım.
Hemen olsun.
Evet. Lazım, çok da lazım hem de. Hemen acilen bugün olması lazım.
Seçim olmalı tabii ki.
Hemen erken olsun.
Tabii ki olmalıdır.
Erken seçim.
Evet.
Olmalı mı olmamalı mı?
Onun için halka sor, ben bir halka soracağım.
Sen de halksın işte, sana soruyorum.
Tamam. Olabilir.
Lazım mı değil mi? Erken seçim.
Lazım.
Gerek yok şu anda.
Erken seçim yok, ihtiyaç yok.
Zamanında.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum, bak size de başarılar diliyorum. Gerçekten samimi diyorum. Ben beğeniyorum sizi, tesadüf sizi de gördüm. Çok sağ olun. Allah yardımcınız olsun.
Yok, her şey zamanında. Çünkü erken seçim devamlı Türkiye büyüktür. Zamanında yapılması en güzelidir.
Olsun tabii kardeş.
Kesinlikle.
Hemen.
Geç bile kaldık.
Teşekkür ederim.
Geç bile kaldık.
Kesinlikle.
Hemen olmalı.
Hemen olmalı.
Tabii ki var.
Hemen seçim.
Evet. Var.
Hemen olmalı.
Kesinlikle var.
Hemen olmalı.
Evet.
Bence var.
Nasıl?
Erken seçim lazım mı değil mi ülkemize?
Yok, erken seçim gerek yok yani.
Erken seçim.
Çok acil, çok ivedilikle erken seçime bu ülkenin ihtiyacı var.
Hemen seçim.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Var. Nasıl var? Şöyle bir şey var. Hani biz oyu vereceğim kişi belli. O da yani bizde de 250-300 kişiyiz varız yani. Fazlayız da daha da. Bizim enimizden cücüğümüze kadar çok kişi var. Ama bizim istediğimiz hani haksızlık olmasın. Her şeylere zam geldi. Hani bir şey yapamıyoruz. Mahkum adamız. İşimiz yok, gücümüz yok.
Şimdi markete bile giremiyoruz.
Yani gerçekten yani böyle. Zor, her şey çoğaldı. Sigara bile kaç lira oldu yani. Alkollere Ha?
Artacakmış. 6 lira da artacak.
Aynen artacakmış yani. E gel ne yapacaksın şimdi? Kime vermeyi düşünüyorsun o zaman? Kim indirim yaparsa ben ona veririm oyumu.
Lazım tabii. Hem de baştan lazım. Hemen şimdik lazım.
Vardır abicim.
Hemen olsun.
O olmasını gerekiyor.
Hemen aynı dakikada.
Erken seçim CHP kazanır, başkası Sıfır.
Hemen lazım.
Aynen lazım.
Hem de erken değil, hemen seçime ihtiyacı var.
Hemen seçim. Çok
Erken seçme yok, 2023.
Ya erken seçim zaten 2023'e girdik. İster erken seçim olsun isterse olmasın ama 2023'te kesin seçim vardır.
Millet hep gammaz diyorlar. Yok Nos suresi, yok bilmem ne, din iman. Ya din iman herkes ibadeti gider camide yaparsa ne onu karışırsın politikaya? Millet din üzerinden ne kandırıyorsun milleti sen?
Doğru. Erken seçime ihtiyaç var mı efendim?
Yapmaz bu adam ya. Yapmaz bu adam.
Sizce o ayrı bir şey. Yapar yapmaz ayrı bir şey. Sizce var mı yok mu? O yapar yapmaz ayrı bir şey.
Yok, yapmaz. Yok yani.
Zamanında olsun.
Zaman ya zaten zamanında yapacak. Başka şey yok ki. Acaba bir ihtimal bir yerden bir şey olur mu? Hani bir mucize olur da işi kurtarır mıyım hesabı yapıyor.
Şu an yok.
Var ama şu şartlarda değil. Yani şu andaki şartlar şu. Diyorlar ki laik bir sistem var. Ya AK Parti'yi seçeceksiniz yahut da işte CHP'yi seçeceksiniz. Bizim istediğimiz bir sistemi onaylamıyoruz. Yani AK Parti'yi seçeceksiniz, kapitalizme Rant akıtacaksınız, insanlar yine ezecek. CHP vereceksiniz, sosyalizm veya de ismiyle komünizme akan yine rant oraya akacak. Ya ölümlerde ölüm beğenin deniyor. İşte onun için diyorum yani şu anki sistem ve seçmen kesinlikle ülkeyi rahatlatacak olan bir seçim sistemi değil.
Ya Ermeni düver neme lazım, ben korkuyorum.
Olmasın mı?
Bence seçim bir sorun değil ki. Hangisi gelirse gelsin bu vicdanı, şerefi varsa kaldırırsalar oy verelim.
Hiç yok.
Zaten bir sene kaldı seçim, 14 ay.
Var. Hemen hemen.
Kesinlikle var.
Kesinlikle var. Birilerinin dur demesi gerekiyor zaten.
Erken seçim olur ama yapmıyorlar.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorum? Şöyle bir Türkiye hayal ediyorum. Başkanın çok eşit olduğunu hayal ediyorum. Hani böyle şey gibi, böyle ekonomimizin iyi. Ben 2001'e ışınlansam, onu da bir döngü içine alsam benim yaşamak istediğim yıl 2001. Ekonomi, çünkü ekonomi güzel, doğa güzel, çok bina yok ama mağazalar da iyi, ürünlerimiz çok, mamullerimiz iyi, her tarafta çok iyi meyveler yetişiyor.
2001'i araştırdın mı?
Evet, araştırdım, iyi zamanlar yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bu zamanlarda savaştan önce ilk zamanı gibi bir şey benim için.
Hayır ya, memnunuz biz.
Var.
Erken seçim olsa ne olacak sonuç? Var mı bu Türkiye'yi bu durumdan kurtaracak lider? Lider yok, ben göremiyorum.
Olsun mu olmasın mı?
Erken seçim.
Evet.
2023'te olacak zaten abi.
Yani çok zaman kalmadı zaten ama var bence.
Ya erken seçim gerekirse olacak tabii ki yani bu.
Erken seçime ülkemizin açıkçası bu insanlarda panik yaratır ve yanlış.
Ne yaratır efendim?
Panik yaratır. Çünkü insanlar daha şu an cahil kesim var. Daha ne yapacaklarını bile kestiremiyorlar. Onlara ne olacağını göstermeden erken seçim yapıldığı süre yine aynı kişi kazanır bence. İlk önce Kesinlikle, çünkü ne hale düştüklerini görecekler ki hani bunu yapmayacaklar tekrar.
zamanında mı olsun diyorsunuz?
Tabii ki de var. Hemen var yani. Tabii yani bu seçimde de AK Parti kazanırsa artık ömür boyu AK Parti için çalışırım diyorum yani.
Erken seçim. Lazım mı?
Gelsin gelsin yarın.
Hayır, asla yok. Katla yok. Kim gelecek ondan iyisi yok ki. Kim gelecek? Konuşmasını bilmeyen bir Kılıçdaroğlu var. Konuşmasını dahi bilmeyen bizi o mu yönetecek?
Erken seçim olsa da herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum abi. Şu an erken seçim olursa 2023'e kadar herhangi bir seçim olmazsa 2023'te taşlar değişir. Ama 2023'ten önce bir seçim olursa çok farklı olur her şey. Değişmeyebilir abi.
AK Parti yapar eğer AK Parti için değişmiyorsa.
Ya şöyle söyleyeyim, 2023'e kadar bütün partiler çalışıyor yani. Plan yapmışlar, şey olmuşlar.
Yok şu an.
Yok, kesinlikle yok. Çünkü gelecek insan şu anki gördüğümüz Maltepe mitingini gördük. Kandil mandil diye slogan attılar. Ben o kandili yaşamaktansa ekonomik sıkıntı çekerim daha iyi. En azından ülkem elden gitmez.
Efendim?
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Olmalıdır artık yani.
Dersem seçim istemiyorum. 2023'te zamanında.
Beş vakit namaz nasıl varsa o da öyle olmalı.
Hemen. Hemen. Erken seçim lazım mı değil mi?
Zamanda yapılsaydı daha iyi.
Erken de seçim olsun. Evet derim.
Valla düzelecekse, bizden taraf olacaksa <laughs> o var diyorum, olsun yani.
Yok, şu anlık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani olsa da düzeleceğini düşünmüyorum.
Var. En kısa zamanda olması lazım ama hakkımızda hangisi hayırlıysa, bize kim iyi hizmet, halka hizmet, hakka hizmet diyorsa o gelsin başımıza. Evet.
Değil.
Hemen seçim olmalı.
Hemen seçim.
Evet. Onu da söylemeyeyim.
Erken seçim lazım değil. Ülkemiz kaldırmaz abi ya.
Efendim?
Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Derhal olmalı.
Erken seçim tabii zamanda yapılsa daha iyi. Hemen olsun.
Var. Hemen hemen erken seçim.
Tabii ki de var. Çünkü zaten doların halini görüyoruz.
Seçim. Bu arada sizin işiniz ne olur? Rektör değişti, meyişti, bir şeyler oldu. Çözüldü mü olaylar?
Yok, hala devam ediyor bu arada bizim okulda Boğaziçi'ndeki o direniş olayları ama tabii ki de eskisi kadar böyle hararetli kadar sosyal medyada şey yapılmıyor.
Öğrenciler istedi, rektör atanmadı mı bir türlü? Gelmedi mi?
Atamayı biz istemiyoruz aslında. Bizim olayımız atama değil zaten. Biz hani seçim istiyoruz. Hani çünkü Boğaziçi bir o kadar da demokratik bir okul. Yani
oradaki hocalar şey seçsinler.
Yani biz seçelim istiyoruz. Bütün olayımız o aslında. Yani yoksa bizim kişiyle bir alakamız yok. Olan olaya karşı bir olay alakamız var.
Sisteme.
Evet.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.